Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pkxd oynuyoruz. Arkadaşlar bayağıdır beklediğimiz, hatta 2 yıl mı ne beklediğimiz bir güncelleme geliyor. Ama eskiden de tabii böyleydi. Ama yeni eşyalar eklendi arkadaşlar. Birazcık değişti. Umarım bugün daha güzel olur. Hadi girelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hemen Zehra'ya ışınlanacağım. Evet arkadaşlar, Zehra'ya ışınlandım. Şimdi arkadaşlar Zehra'ya I'm recording diyelim. R A böyle mi yazılıyordu?
Recording yaz.
R Recording. Böyle mi yazılıyor Mira? I'm recording Zeyno. I'm recording. Arkadaşlar Zeyno arkadaşımızın kanalı var. Adı Ponçik Gücü. Ponçik Gücü. Bakın adından zaten belli. Ponçik Gücü sever. Seven yani. I'm recording. Zehra çok mutlu görünüyor. Sizi seviyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımız herkes gülüyor arkadaşlar. I'm gülüyor. Arkadaşlar Cadılar Bayramı kıyafetlerimi göstereceğim. Bu ön başta zaten yeni yüzü almak istiyordum. Bunu aldım. Bir tane saçım var arkadaşlar. Bunu da seviyorum. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar zaten bu herkese vardır. Çünkü oraya gitmeden önce zaten hemen direkt sizi görüyor robot. Altlarım 1, 2, 3. Ve başlıyoruz. Bir tane şapkam var. O da bu arkadaşlar. Cadılar Bayramı'ndan. Bunu almayacağım. Kristalim azalır. İki tane eldivenim var. Ama bu çok tatlı. Bunu da diğer tarzlarımda kullanıyorum. Evet, ayakkabılara bakılırsa bir tane ayakkabım var. Çünkü param az arkadaşlar. Ay, bu sineği almayın. <laughs> Çok gıcık. Çok garip biraz. Maskelerde yok. He. Arkadaşlar siz, bu şeyi nasıl alacağımı göstereceğim size. Yani aldığımı göstereceğim. Bu kanat var arkadaşlar. Çok tatlı. Ve başlayalım arkadaşlar. Size nasıl alındığını göstereyim.
Dur Eylül.
Burada
Eylül kayboldun sanki ya. <laughs> Buradaymışsın da.
bakın burada görevlerden alıyorsunuz. Nasıl alındığım aslında enerji içeceğine gerek yok ve zıplama kıyafetine gerek yok arkadaşlar. Direkt istediğiniz kıyafetle alabilirsiniz. Oo, burada gözünüze çarpan bir şey var. O da bal değişik iksir.
Bu değişik üstüne tırmanmak için bal kabaklarının üstüne tırmanarak gelebilirsiniz. Ve içinde bir sürpriz kutu var. Sürpriz kutuyu aldığınızda 500 lira ve 50 ticket veriyor. Ve sonra bakın Surprise Box Challenge, yani değişik kutu challenge. Onu tamamlıyorsunuz. Collect bölümünden yeni çantayı alıyorsunuz arkadaşlar. Diğer görevleri okuyup annenize sorun İngilizce biliyorsa size söyler. Evet arkadaşlar, Mira'nın evine gidiyoruz. Ponçik gücü sever. Oo, atı Ponçik miydi? Hatırlamıyorum.
Ponçik gücü seven. YD seven.
Evet. Arkadaşlar, Mira'nın evi nerede? Aha. Miroşko, Miroşko. Arkadaşlar, kredi bölümünde Mira'nın evinin önündeki değişik bal kabak turtası veren bir şey var. Evet, herkes ister ama bilmiyorum işte zaman nasıl durumdasınız. Arkadaşımızın Rainbow diye bir unicorn'u var. Onun petine bayıldım. Ay tatlım. <laughs> O da beni seviyor. Arkadaşlar bu çok güzel, hem kımıldıyor, farkında mısınız? Bakın eline şunu ve kafasına. Bak hareket ediyor. Ve çok korkunç. What? Mira, saçya benimle gelir misin?
Peki.
Beni takip et. Arkadaşlar Mira'nın giydiği kıyafete bakılırsa takım gibiler. Ama yüzü takım değil. Onun yüz takımı var, biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ama yine de arkadaşlarımızı gösterelim. Arkadaşlar Mira'nın üstünde gördüğünüz gibi bir şey var ve onun takımı da bu arkadaşlar. Mira deniyor şu an onu. Zaten normal. Evet, gerçekten onun takımı o. Ama tabii biraz parlak görünüyor. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaş. Hey. Oo. Ben bu üstü almak istiyorum arkadaşlar. Bu çok tatlı bir üst. Alabilir miyim bilmiyorum. 1000 lira mıydı?
Ben su üstü seviyorum.
2500 liraydı değil mi?
Hangisi?
1000 liraymış. Aslında kolay da. George. Aa! Arkadaşlar bunu tak... Aha. Uf. Elimine. Şu kırmızı üstte de bayılıyorum arkadaşlar. <gasps> Bende hiç Halloween üstü yoktur. Tabii takipçilerimde de yoktur. Artık sonunda Halloween geldi. Ben de çılgın giyiniyorum artık. Oğlum senin de bir pumpkinliğin var.
Evet arkadaşlar. Oo. <laughs> Yüz biraz değişik geliyor bana. Çünkü arkadaşlar bakılırsa çene yapımızı daha fosforlu yapıyor. Neyi? Anamcığım. Arkadaşımızda da benim çantamdan var. Arkadaşlar çok tatlı değil miyim? Tatlı değil miyim gerçekten? Arkadaşımız çok tatlı. Bence bu saç olmalıyım. Bu saçı niye almıyorum diyorum valla. Neyse, yakışmıyor beyaza. Ben daha çok bunu seviyorum. Mira deliriyor, sarı kıza dönüşüyor. Bakalım arkadaşlar Mira nasıl oluyor? It's so all on. Peppa Pig. Pig pig pig. Mira o üstünün altına alabilirsin. Bak görünüyor orada.
Biliyorum ama kristalimi çok harcamak istemiyorum.
Tamam bak o kadardan bir şey olmaz. Ben de 40 kristalim harcadım.
Ama benim 40 kristalim olacak. Sonra.
Hayır 46 kristalin olacak.
Hayır. Çıkardım. 80, 70 ve 70'ten sonra ise 60, sonra 60, sonra 50 ve 50 ve 40 oluyor yani.
46. 40'ın yanına güven bak. Aa, ama bak Cadılar Bayramı 19 gün sonra bitecek.
50 ve 40.
Pişman olma.
Peki.
Hem ben istiyorsan diyorum. Bu üstün kız olan hali bende var. Sen onu giy bence. Bu erkek olan hali. Diğer yeşil olan kız olan.
Ya bak 40 kristalim kalacak.
Arkadaşımız.
Bak 40 kristalim kalacak, gösteriyor.
Evet. Hayır 46.
He, toplam 40.
46. Evet. Evet.
Aldım, aldım.
46 kristalin kalacak.
Biliyorum. Kaldı zaten.
Arkadaşlarımız. Evet diyoruz. Rakımlı 10 olsun. <laughs> Ne alakaysa. Hadi arkadaşımız gidelim. Gidelim. Ding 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 ding. Arkadaşlar Cadılar Bayramı hiç gelmemiştim. Gelsene. Ne bekliyoruz? Aa, kız ışınlanıyor.
Kim ışınlanıyor?
Zehra'nı gördüm. Evet arkadaşlar, size Zehra'nın evini tanıtıyorum. Zehra'nın evi 30 bin liralık. Arkadaşlar çok tatlı. Evet, Zehra'nın evi 30 bin liralık. Ve parkur. Ben bu parkur yapamadım. Ne kadar zor yaptın ya. Aa, Cadılar Bayramı yemek bölümü. Bu Arkadaşımız 7000 liralık şeyi almış. Neyi almış? O ne ya? Oo, sadece kapı açılıp kapanıyor. Acaba bu kadar parayı neden harcamış? Bakayım. Adı ne? Yaren Geyler. Oo, sen arkadaşlık teklif et. Ben edemiyorum.
Kimin evindesiniz?
Bu Zehra. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın evi çok güzel. Ve arkadaşlar ben bu buzdolabını çok değişik, çok merak ediyorum. Siz merak ediyor muydunuz? Ben bilmiyorum. Çiçek. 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 Dırırı. Çiçeğin tarzını beğendim. Dondurma şuraç. Doğru ya. Arkadaşlar ben çiçek gibi giyinmek istiyorum. Çok beğendim çiçeğin tarzını. Şöyle neydi? Bu koca. Tabii aynısı olmayacağım. Neyse ben böyle dondurma alacağım. Dondurma alacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bir gösteri yapacağız Miroşko'yla. Verer Miroşko.
Eylül kazıp.
Başlayalım. Tamam. Bekle. Hey, clap your hands. Olmadı. Hey, clap your hands.
4.
Hey, clap your hands. Hey, clap your hands. What? Hey, clap your hands. Hey, clap your hands. What? What? Mira, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey bakacağım. Arkadaşlar benim 96 arkadaşım var. Yani yeni hesap açıyorsanız açmayı kesin arkadaşlar. Gerçekten sizler eklemiyorum. Bakayım en son kaç arkadaş ekle. Arkadaşlar 44 arkadaşlık teklifi ama Mira'nın 102 arkadaşı var. Çok garip. Benim kafam karışıyor. Nasıl oldu ki?
Hey, clap your hands. 4. Hey, clap your hands.
4.
Kafana vur oyunda. 4.
3 kişi sıkıştık.
Arkadaşlar videomuz sona ermiştir.
Like, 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 like istiyorum.
Like,
Abone istiyorum.
Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Bye bye. Ta ta ta.